Selam ve selam. Allah'ın izniyle ayağımı açarak yürüdüğümde yürümekten daha fazla güç aldığımı hissettim elhamdülillah Rabbil alemin. Az yürüyorum ama daha e, verim alarak, faydalanarak yürüyorum Allah'ın izniyle. E, yürüyüşümden düşüncelerime olan bir canlılık arttı yani. Allah'a çok şükür. Bir de videomda da hatırladım tekniğimi. Çenemi açma egzersizini yaptığımda yine e, sağa dönme gücümde bir artış olduğunu hissettim. E, o, o tekniği de hatırladım. A- ayağımı açarken ağzımı açıp ayağımı açıyorum. Bu iki yöntemi Allah'ın izniyle uyguladığımda e, diğer düşüncelerimi yapabilme gücümde Allah'ın izniyle bir artış hissettim elhamdülillah. En çok köprü hareketini yapmayı düşünüyordum. Elimi kaldırıp vuruyordum. Bir elimle diğer elimle vuruyordum. Zıplayıp bu hareketi yaparken geriye doğru bir köprüye yakın bir hareket yapıyorum. Germe işlemi yapıyorum. Köprü hareketini yapıyorum Allah'ın izniyle. Şimdi Allah'a çok şükür ayağıma açıp ağzımı açarken ayağımı da açıyorum. Yani ikisini birden yaparken işte e, buradan aldığım güçle köprü hareketini düşünme gücüm arttı Allah'ın izniyle. Şimdi en önemli kelime Allah kelimesi. E, videolar çektim elhamdülillah bu konuyla ilgili. Hep Allah kelimesini söylerken e, köprü hareketini yapmayı da düşünmek istiyorum artık. En önemli kelimeyle en önemli hareketi Allah'ın izniyle birleştirdim. Allah'a çok şükür işte ayağımı açarak yürümek ve ağzımı açıp e, kapatarak, yani zihin egzersizi, zihnimizi hareket ettiriyoruz. Yani çene Kur'an-ı Kerim'de yazıyor, ilim verilenler çeneleri üzerine secdeye kapanır diyor. Yani çene ilmi de temsil ediyor. Çenemiz zihnimizle kalbimiz ortasında yer alan bir bölge yani. İlmi temsil ediyor, secdeyi temsil ediyor. Yani çenemizi çalıştırdığımızda zihnimiz bayağı etkileniyor Allah'ın izniyle. Ayağımızı işte çok açacağız ve çenemizi de açıp kapatacağız. Yani ikisini aynı anda yaptığımızda zihin ile ayak arasındaki bağlantı Allah'ın izniyle güçleniyor. Düşünce gücümde artış oldu. Başka bir hareket işte yapmak istiyorum. Köprü hareketi Allah'ın izniyle yapma gücümde artış hissettim artık. Diyorum her ayağımla çenemi açıp kapama işlemini yaptığımda köprü hareketini düşüneceğim dedim. Yani artık e, köprüye yoğunlaşma gücümü inşallah artırırım. Ve Allah kelimesini de çok söylüyorum elhamdülillah Rabbil alemin. Allah derken de artık diyorum köprüyü düşünmeliyim artık. Yani köprüye bir yakınlığım oldu. Ayağımı ve çenemi aynı anda açma işlemi köprü hareketini güçlendiriyor ve Allah kelimesiyle de destekliyorum Allah'ın izniyle. Yani en önemli kelimeyle en, en önemli hareket köprü hareketini birleştirmeye çalışıyorum. Ee, inşallah daha başarılı olurum. Sportif anlamda da kendimi ilerletirim. Zihinsel anlamda da yani dualarımla, e, bilgilerimle inşallah kendimi ilerletirim. Köprü hareketinde bayağı durmak istiyorum. Hatta öyle konuşma bile yapmak istiyorum kendi kendime, yani videoda belki olmayabilir. Secdede elimle okurken yani köprüde böyle elimle okumak istiyorum. Yani o köprü hareketine bayağı yoğunlaşmak istiyorum. Sadıklarımla iletişim.